Çok teşekkür ediyorum. Utandım vallahi gerçekten.
Rica ederim. Senin için hangi akademi var?
Ben hiç çözemedim onu hiçbir zaman. O yüzden ortaya karışık.
Ama hocam oyunculuğa doğru gidiyor ya. Ha?
Yok, sinema benim için hepsini yapabildiğim bir alana dönüşmeye başladı. Ee, işte yani a- Allah bu gücü vermeye de vermeye devam ederse daha güzel filmler yapıp içinde her şeyi yapmak isterim yani.
İnşallah. Var mı hocam kafanda?
Şarkı da söyleyeyim.
Kafanda var mı yeni bir şey? Yeni dönemde var mı?
Var, var, var.
Bizim şu anda bilmememiz gereken bir şey mi? Yoksa
Ee, ben de kendime yeni yeni söylemeye başladım bir şey. O yüzden
öyle mi? Peki. Ama ne zamana düşünüyorsun? Önümüzdeki sene herhalde, öyle mi?
hiç bilmiyorum. Ee, yani gerçekten o e, uzun bir süreç ama bazen çok kısa bir sürece de dönüşebiliyor. Hani şu an o zevkli aşamaya girmek üzereyim.
Aynen, tamam. Bu varken zaten ötekini şimdilik konuşmayalım.
Evet.
Ya Özlemciğim gerçekten özür dileriz ama biz seni T R T'den seksenlerden de şimdi biliyoruz, doğru mu?
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Evet, doğru.
seksenler başladı. Ka- kaçıncı bölüm oldu?
Baş. Ee, üçüncü bölüm yayınlandı galiba.
Üçüncü bölüm yayınlandı.
Evet, Salı günü.
Ee, sen kaç doğumlusun?
yetmiş birliyim ben.
yetmiş birsin. E, seksenleri hep beraber yaşadık.
Evet, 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 evet.
Evet.
Çocukluğumuz, gençliğimiz işte. Yani evet.
Herhalde çok benim hani çok sevdiğim bir dönemdi ya.
Evet.
Gerçekten de güzel bir dönemdi. Yani hani kıyafetimiz olsun, tavrımız, tarzımız, komşuluğumuz, bilmem neyimiz.
Evet.
Güzel bir dönemdi. Nasıl gidiyor dizi?
Çok iyi gidiyor. Ee, gerçekten çok güzel bir ekip oldu.
İyi de ekip olmuş.
Çok eğlenceli bir ekip oldu.
Evet.
Yani her şey yolunda gidiyor şimdi. Reytinglerimiz de gayet güzel geldi. İlk iki bölüm.
Yalnız T R T'yi vallahi tebrik edeceğim. Sahiden çok acayip işler yapmaya başladılar. Çok güzel işler yapmaya başladılar. Cidden tebrikler.
Evet, teşekkür ederiz.
Ee, Leyla ile Mecnun hastası. Leyla ile Mecnun dizisinin hastası bir adam olarak söylüyorum yani bunu.
Ya evet. Aynen.
Tekrarı mekrarı elli kere vallahi her tarafını artık bilir oldum, seyreder oldum yani seksenlerde e, keza çok güzel. Başka bir şey var mı yakında bilmemiz gereken sinema, başka bir şey, oyun oyun?
Yok, şu ara yok. Şu ara yok.
Şu ara yok.
Evet.
Peki Nev, e, bambaşka bir müzik yaparken hocam sanat müziğinin içine e, girdin ki sende vardı zaten bu da ama albüme döktün işi. E, birincisi bu nereden çıktı bu fikir? İkincisi e, hayranların senin arkandan rockçı ya da işte başka ne dersen e, yürürken birden ters bir hareketle bambaşka bir yere geçince hayranlarından bir tepki aldım. Yani seninle beraber yola çıktık arkadaş, e, burada başka bir hareket yaptın diye böyle bir tepki aldım mı? Üç, kısa kısa cevaplar istiyorum. E, veya istediğin kadar verebilirsin ama <laughs> e, üçüncü sorum da şu: sanat müziği sana seni nasıl geliştirdi, seni nasıl bir yere getirdi?
Ha, çok teşekkür ederim.
Evet.
Hepsi çok anlamlı soru. Öncelikle teşekkür ederim bütün bu detaylar için.
Rica ederim.
Bir tanesini yani ortasından başlayayım. E, biliyorsun bir rockçu olarak Türkiye'nin en iyi erkek Alaturka şarkıcısı seçildik.
Doğru.
O ödülün davetinde seninle birlikteydik.
Evet.
E, benim çok önemli. Benim için her şeyden önemlisi bu şarkılar çok keyifli, çok anlamlı, hayatın içinden yaşadığımız şeyler. İşte mesela burada bakıyoruz. Bizim konserlerimizde biz bunu yaşıyorduk ama hani sizlere de gösterme fırsatı bulduk.
Alaturka şarkıları söylediğimizde aslında o yılların içinde olmamış arkadaşlarımız, daha hani kilometre olarak daha genç olan arkadaşlarımız bu şarkıları nasıl söylüyorlar?
Evet.
Çok büyük bir mucize.
E taşına taşına işte böyle birileri aralarda bir hamleler yapacak.
Taşına taşına. E, birileri yapacak ki onlardan biri de ben olmalıydım. Yani o taşın altına elini sokacak adamlardan bir tane.
Ama sanat müziği de enteresandı. Yani sanat müziğini çok dokunamazsın. Dokunursan da adapla dokunman lazım. Yani e, yanlış bir dokunuşta e, çok üzerinde ellenemeyen de bir müziktir ya böyle. Hani tukaka da olabilir ama senin tarzın sayesinde iyi oldu diye söylüyorum yani.
Evet. Zaten adını o tevazuyla bir nevi Alaturka olarak koyduk.
Evet.
Devamında başımızda Hasan Esen hocamız var. Ee, çok teşekkür ediyoruz ona. Başımıza hata yapmamak için bir hoca aldık. Biz dedik ki bizim amacımız bütün dostlarımıza bu şarkıları nasıl bizim büyüklerimiz taşın altına elini soktularsa e, tanıtmak, fark ettirmek, bilenlere başka bir keyif de sunmak. Bizim yaptığımızdan keyif almayacakları ise tekrar orijinalini hatırlatmak anlamında hiç olmazsa bir gönderi yapmaktı. Adı da bütün tevazumuzda bir nevi Alaturka'ydı. Ee, zaten rockçu olarak defalarca bayağı beğeniyle ödüller almıştık. Ben dedim ki bir rockçu olarak derken aslında bütün, bütün keyfi şarkı yazan bir adam olarak, dil etimolojisine önem veren bir adam olarak günün sonunda Alaturka albümü yaptık. Bu şarkılar bizim şarkılarımız, sizlere emanet edilen, bizlerimizin üzerinden giden şarkılar. Dolayısıyla her şey çok güzel.
Güzel oldu. Peki bu sana nasıl bir sohbet getirdi yani sanat müziğinin bu albümle beraber ne, ne değişti sende aslında onu da merak ediyorum yani. So, daha sohbetkar mı oldun?
Vallahi
Ne oldun?
birazcık çenemiz düştü değil mi?
Ya hayır hayır estağfurullah.
<laughs> Yok yok.
Estağfurullah. Sadece sanat müziği dinlenen ortamlar güzel sohbet ortamlarıdır onun için yani.
Güzel. Yani işte bunları birebir çağırdığında paylaşacağımız şeyler.
Peki. Peki Necati abi.
Evet abi.
Necati abi biraz daha bilmeniz lazım arkadaşlar. Gerçekten de onunla ilgili bunları biliyor musunuzlar var. Onlardan birkaç bir şey ben size geçeyim.
Evet.
sekiz yaşında düğünlerde pandomim yaparak biraz başlamışsın, doğru mu?
Evet. Evet. E, Doğru.
beş yıllık konservatuvarı iki sene atlayarak üç senede bitirmişsin.
Doğru. Çünkü asker kaçağı durumundaydım.
Tebrikler hocam. Öyle mi?
Okulu bir an evvel bitirip askere gitmek zorundaydım.
Askere gitmen gerekiyordu.
<laughs>
dört yıl Uğur Yücel'le gazinolarda komedyenlik yapmışsın.
Evet, evet, evet yap.
Hocam işte kaçırmışız o dönemleri ya. <laughs> İlk sinema filmin Namuslu. Ee, arabesk filminin vurulma sahnesinde bir şey olmasın diye göğsüne kalın perde sarmışlar ama yine de patlamada yaralanmışsın.
Yaralandım, evet. E, matinem vardı iki buçukta Dormen Tiyatrosu'nda. Hafif kanlı bir şekilde gittik, oyunumuzu oynadık yine.
Bayağı mı yaralandın hocam? Yani içine fünyeler patladı ve...
E, evet, birazcık bir hasar gördük ama yani oyuna çıkam çıkamayacak kadar değil.
Değil.
Çıktık, oynadık oyunumuzu.
Peki. Kendi yaşam öykünü yazmaktaymışsın.
Evet, evet. O, şu an hala devam ediyor yaşam.
Ne durumda şu anda?
<laughs> Yaşam devam ediyor, senaryo da devam ediyor.
Peki.
Abi ölünce mi yazacaksın?
<laughs> Yazabildiğin kadar yaz.
Allah gecinden versin.
Yazabildiğimiz kadar.
Arife günü mezarlığa gidip dua etmişsin.
Ya.
Mezarlıktan çıkarken şimdi bir film olsa da oynasam diye içinden geçirdikten iki saat sonra Berlin Kaplanı için aramışlar. Bayramın ikinci günde okuma provasına gitmişsin.
Evet, aynen doğru.
Vay abi.
Aynen doğru. Antalya Mantalya bir film olsun dedim ama Berlin dememiştim. <laughs> Baktım Necati Akpınar aradı iki saat sonra.
Evet.
Bundan, bu dilekte bulunduktan sonra. Böyle bir süratle gelişti her şey. İki saat sonra da senaryo geldi. Abi baktım çok güzel bir şey. Niye olmayayım dedim. <laughs> Öyle de atanın eline
Harika. İyi ki de olmuşsun abi.
İyi ki de, iyi
sağlık.
Vallahi iyi ki de olmuşsun.
ki de oldun. Evet.
Sağ ol.
Ee, ağzına film için takma diş takılmış. Dişle düzgün konuşabilmek için günde dört saat senaryoyu okumuşsun. Dişle. Aynı dişle.
Evet, evet, evet.
İstanbul'un karmaşasından, karmaşasından kaçıp Bursa'ya yerleşmişsin. Nerede oturuyorsun abi Bursa'da?
Bursa'da e, esasında e, hürriyetliyim ben ama Görükle'de oturuyorum üç yıldır.
Ha. Ha, Görükle'de oturuyorsun.
Görükle öyle bir kenara çekildim orada.
Eyvallah. Tam bir teknoloji özürlüymüşsün. Bilgisayar kullanamadığından senaryo kargo ile geliyormuş.
<laughs> Evet, doğru.
Milyarder filminde bir rakamla büyük ikramiyeyi kaçıran ve intihar eden bir dişçiyi canlandırdıktan beş yıl sonra aynı olay senin başına gelmiş.
Başıma geldi, evet.
Ne oldu abi?
Abi yani ben bir bilet almıştım on dokuz Mayıs tarihini. Sonunda doksan, doksan beş yılında, doksan beş ile bitiyor. Ben tesadüfen böyle e, televizyon kanalında oynarken bir baktım, aa, canlı yayında e, Milli Piyango çekiliyor. E, yanılmıyorsam Ekrem Pakdemirli dedi ki yani tam butona basmadan önce inşallah ihtiyacı olan birine çıkar dedi. Ben de böyle hem televizyona bak inşallah dedim. Tam orada dedim ki yani bizden de çok ihtiyacı olan vardır falan derken dilim sürçtü. Öyle tak tak numaralar oturdu. Aa, bir baktım tutmuyor gibi. Aa, bir tek sondaki doksan beş orada e, kırk beş çıktı. Ben bağırdım böyle ah diye bugünün e, yirmi milyonu.
Son iki rakamla.
Son, son bir rakam.
Bugünün
Bir rakam.
Son,
son bir rakamla.
Sondan bir önceki.
sondan bir önceki yani teselli meselli de yok.
Beş daha olsa tamam yani.
dokuz ile
Eyvah.
Tek tesellim şey oldu dedim piyangocuyu buldum biletle buradan mı satıldı yok dedi Harbiye'den satıldı dedim ben.
dört arasındaki fark.
Orada o, tesellim o oldu yani başıma geldi.
Eyvallah. Baba büyük para, büyük paraymış. Peki, ee, işte bakın insan boşuna olmuyor. Öğrencilik yıllarında Bursa'da otururken otelde kalacak paran yok diye sabah üçte çıkıp tiyatroya geliyor musun? Sabaha karşı üçte.
Evet yani bazen gelemediğimiz zamanlarda da e, bir kere Bursa'ya dönecektim. E, Sirkeci'den kalkıyordu vapur. Köprü, rahmetli Galata Köprüsü'nün altında sabahladım. Oradan gittim Bursa'ya. <laughs>
Evet, bir alkış alalım mı? Şu Necati abi, valla harikasın.
Teşekkür, teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tarık abiyle, Tarık abiyle biz yazları zaten devamlı beraberiz, buluşuyoruz. Kışları da e, oldukça buluşuyoruz. E, keşke denk gelseniz bir gün sohbetine, sohbetinin tatlılığına eşi. E, sevgili Gülenay izliyorsa dünya güzeli, dünya tatlısı, harika bir kadın
Selam edelim, evet.
Sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
gerçekten de e, ablam kadar severim. Tarık abiyle ilgili bunları biliyor musunuzları Gülenay'dan aldık, eşinden. Şimdi eşinin verdiği bunları biliyor musunuzları okuyoruz.
Çok güzel şarkı söylermişsin. En son çıkan elektronik eşyaları alırmışsın ama her düğmenin ne işe yaradığını kızına telefon açıp öğrenirmişsin. Çok ayakkabın varmış. O kadar çok ayakkabın varmış ki evdeki mutfak dolabını açsak kafamıza senin ayakkabılar inebilirmiş. Evdeki koltuğa izin çıkmış. Bayağı oturduğun yerin izi varmış yani koltukta.
Evet. Evet. Evet.
Ee, evde kimi bulsan çalıştırırmışsın. Kapının önünde bir bavulun hazır dururmuş. Paris, Berlin ve Bodrum'dan kalan zamanlarında İstanbul'da yaşarmışsın.
Evet.
Yaptığın, bayağı bir ince laf sokmuş yani.
Oo baba.
Yaptığın her işin çok iyi olduğunu düşünürmüşsün. Her şeyin en iyisini sen bilirmişsin. Her şeyin en iyisini sen alırmışsın.
Sen neymişsin be abi?
Her şeyin en iyisini, her şeyin en iyisinin sende olduğunu iddia edermişsin. Kısacası bütün enler sende toplanmış. Sevgili Tarık abiye de bir alkış alalım. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.